Herkese selam. Bugün Minecraft hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Birçok Minecraft kanalı açılmıştır. Liste uzayıp gidiyor böyle. Minecraft'ın binlerce hatta milyonlarca kullanıcısı vardır. Microsoft yani Windows'ta da Minecraft indirme özelliği vardır. En ünlü Türk YouTuber'ları listesinde birinci sıraya alan Enes Batur da Minecraft oyununu oynamıştır. Hatta ve hatta ilk videosunu Minecraft videosu olarak yapmıştır. Ve eski bir ünlü introsu vardır. Bir sürü de saçma video çekilmiştir. Minecraft'ın kendi sitesinde oyun paralıdır. Ancak diğer sitelerde ya da crack indirmek bunu bedava yapar. Ancak bunlarda ise risk çıkar veya virüs.